Uzun bir pas. Chris Lofton bir üst denemesi. Chris Lofton'dan Mark gelip Chris Lofton bir üst denemesi. Chris Lofton. Chris Lofton bir kez daha üçlük geliyor. Chris Lofton kenardan bir üst denemesi. Chris Lofton ve atıyor. Dışarı önü Chris Lofton bir üst denemesi daha. Chris Lofton ve at. Chris Lofton bir İnanç Koç. Chris Lofton bir üst daha geliyor. Chris uzun bir pas. Chris Lofton, Chris Lofton, Chris Lofton. Edward Passon, Chris Lofton. Haydi bir üçlük daha Chris. Güçlü rakibi Galatasaray üç yetmiş dört. Chris Lofton uzaklardan bir üst denemesi. Chris Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde. Chris Lofton bir üst daha gelir mi? Chris Lofton. Nico. Chris Lofton, Chris Lofton. Chris Lofton, Chris Lofton. Chris Lofton yine uzaktan bir Chris Lofton, Chris Lofton yine bir üçlük. Chris